Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar TikTok izliyoruz. Son günlerde o kadar yoruldum ki her gün en az altı yedi saat yayın yaptım. Bir günü yirmi dört saatlik yayın yaptım. Kupa kasmaktan geceleri rüyamda bile oyun oynadığımı görüyorum. Allah belamı verdi, o kadar oynadım yani. O yüzden bugün de biraz dinlenme videosu olarak TikTok izleyeceğim ve hipnotize olacağım. Sonuna kadar böyle izleyip böyle kafam böyle bir rahatlayacak, bir boşalacak yani kafam. Kafam. Siz de sonuna kadar izleyip böyle hipnotize olup bu videoyu like atacaksınız. Çünkü TikTok videolarını herkes sonuna kadar izliyor. O yüzden de TikTok videoları fazla izleniyor. Bunu da bilmiyordunuz değil mi? Bunu bilin yani. Herkes izlediğimiz sonuna kadar izliyor. Çünkü enteresan geliyor insanlara. Bilmiyorum ya. Demek ki o yüzden. Yine videoları Larin'den izliyoruz. Bu videoyu arkadaşlar sizden elli bin like bekliyorum. İlerleyen günlerde TikTok eğer isterseniz yine gelir belki. Bilmiyorum. Like atın o yüzden ya. Aynen, like atın. Bir dokuz yüz seksen altı Johnny aldı. Ha, baldancı giti var, okey. Byron, Byron çok mükemmel bir karakter ya. Çok güçlü. Vallahi billahi. O kadar çok kupa kastım ki Byron'a hep hayır oldum ya. Mes. Ölmüyor ve öldürüyor. Ama normal on bir enerjisi hacı. Ee.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Aha. Efsanevi. Arkadaşlar. Beğenip abone olan herkese efsanevi çıkıyor. Bir beğenin arkadaşlar ya. Oo, güzel görüntü ha. Ee. Ha, eskicisi. Şekiliz. Oo, iyiydi lan. Gayet iyiydi, gayet.
Ki odanı topla.
Jesse odunu topla.
Anne burası benim odam. Ya burası da benim evim. O zaman topla.
Oo. Güzeldi lan. Beğendim. Ne oluyor? Mayınları atıyorlar. Okey. Ee. Hadi oğlum. Ne olacak sonra? Lan oğlum ne bu? Ama ne yapıyorsunuz abi siz? Komik mi bu? Burada ultileri doldurmaya ne? Burada sende artistlik yapıyor. <laughs> Evet. Dynamite'e salıyorum. Ha. Aa, sekiz bit eskiden doğuyordu. Artık ölüyor. Eskiden Gale'ın aksesuarı uçurtuyordu. Şimdi bu kadar. Aga be. Surge attığında böyle ayrılıyordu. Şimdi ayrılmıyor. Tüh be.
Snow Production.
Oo, fena.
E. Aa, ha bu Carl gelecek. Bu da mı gelecek? Vay be. <laughs> Harbiden ya, onun şeyi çok uzağa gidiyor. Lan öyle artık ha. Ee, burada bir şey yok ki. Edgar ya. Abi var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Edgar oyunun şu an en güçlü karakteri net. En kolay kasılan karakteri. Yani karşıda olduğu zaman her zaman yeniliyorsun. Ee,
Фух, японский магнитофон не в микропорт, еле починил.
Yetimim ben, vurma bana.
Yetimim ben, vurma bana.
Sakat kalayım.
Ah. <laughs> Çok iyiymiş.
Oh, come on man.
Selfie time. Nope. No way.
Güzel. Flash warning. Lan. Bu ne oğlum? Lan salın artık birbirinizi. Lan ne yapıyorsunuz ya? Oha, <laughs> tek yediler. Oo, ne çaktı be. Güzelmiş.
Yok. Gelsin mi yeni bir akım? Haydi bakalım.
Aha ben.
Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir sigara yaktım. Ben bu red müziği kafama taktım.
<laughs>
Hmm, hmm, hmm.
Çok iyi yapmışlar lan. Dur.
Gelsin mi yeni bir akım? Haydi bakalım.
Eski oda lan aga be.
Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir sigara yaktım.
Bu arada arkadaşlar benim sürekli eski şeyleri özlüyorsunuz, algılayamıyorum. Yani eskiyen her şey size güzel geliyor olabilir. Bak ben sürekli ev değiştiriyorum. Bak bu da benim, bu evde ben dört beş ay kaldım. Bu oda bile özleniyor yani. Her durduğum ev özleniyor. Ben şimdi buradan da taşınsam bu evi de özleyeceksiniz. Anlayamıyorum. Eskiyenler hep iyi mi oluyor böyle?
Haydi bakalım. Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir sigara yaktım.
Esnettim, baktım. <laughs> Çok iyi.
Ben bu red müziği kafama taktım. Hmm, hmm, hmm.
Güzelmiş lan. Gece üçte korku filmi izliyorumdur.
Bir, bir, bir bok kokusu mu var?
Ee.
Biri sıçmış ya.
<laughs> Brawl Talk. Evet. Brawl Talk. Ve oğlum dur lan, hemen geldi gitti. Şeyi gör ha, Ruffy'yi göremedik ya. Ruffy. Ruffy saniyelik geliyor, tamam. Niye bu kadar saniyelik koydunuz? Lan Albay Ruffy lan o. Aha, benim sevdiğim akım. Ama çok yapamamışlar bunu ya.
Evet, gol. Lan! Gol mü? Lan! Takıldı lan. Ne oluyor? Bu ne oğlum? <laughs> Çok iyi. <laughs> Yanlışlıkla girdim, elmas kapmaca kazanmışım. Aa bak bu çok iyi oluyor. Bayağı iyi oluyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Mal! <laughs> Ne yaptı? <laughs> Ya adamın halini düşünemiyorum. Ya gerizekalı, niye ikisini alıyorsun? <laughs> Çok iyiymiş ya. Bak işte yaratıcı e, şey dediğim bu olur işte. TikTok. Gerçekten de ne hissettiğini algılayabildim o an o adamın. Diğerleri dandik oluyor bazıları. Ne oluyor oğlum, ne? Bir saattir müzik dinliyoruz. Car teleport trick. Oo, ananın nikahı. Baba baba. Üüüü. Lan ne yapıyorsun sen? Mortis. Ben bir bok anlamadım ya. Güzel. Albay Ruffs'ın arkadaşlar hayat hikayesi var. Aslında bir köpekmiş ve bir gün ailesiyle uçak gezisine çıkmıştır. Fakat uçak kazası bile ailesini kaybetmiştir. Ama Albay Ruffs şans eseri hayatta kalmayı başarmıştır. Ve o yüzden albay mı olmuş? Fakat durumu çok kötüdür. Ve görenler Albay Ruffs'ın nasıl hayatta kaldığına inanamaz durumdaydı. Oğlum bu ne lan? Uzun bir süre yoğun bakımda yatan Albay Ruffs maalesef bir gözünü kaybetmiştir. Vay anasını. Ve uzun bir aradan sonra hastaneden taburcu olan ha, gün gelmiş fakat kimsenin kalan falan. Evet, değişik bir video buldum arkadaşlar. Albay Ruffs'ın hayat hikayesi diye. Neyse gençler, yavaştan da bölümü sonlandıralım. Albay Ruffs'lık fazla TikTok yoktu, ne bileyim ben biraz daha fazla olur diye düşünmüştüm ama olsun, bir iki tane vardı. Bunu video beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Şu videomu izlemediyseniz izleyin, bunu izlemediyseniz gidin. Görüşürüz, hoşçakalın, bay bay.